Hey, bakacağım, bakacağım. Bu seni bekle. Arka planımıza yeni bir şey katıldı ve ekipman olarak yeni bir şey katıldı. Ekipman olarak yeni mouse. Arka plan için böyle ben kutular dizayn ediyorum ya. Böyle kutularım var. Ratchet Clank 1 Apple Watch 9'un kutusu. Kendisini de birazdan getiririm. Bu Apple Watch 9'un kutusu. Arka planıma koyayım dedim. Burada Apple Watch yazıyorum, siz görmüyorsunuz. Diğeri de şeyimin kutusu. Mouse'un kutusu. Bunun için bayağı dizayn için uğraştım ben nereye koyayım diye. Ben şimdi bir akıllı saatin kendisini getiriyorum. Evet arkadaşlar. Tabii ki kendisini getirmiş oluyorum bu Apple Watch 9. Şöyle girilebiliyor. Şöyle üst şeyleriyle. Şöyle yapılabiliyor. Mesela buradan şöyle çıkalım. Bu arada rastgele bir tane uygulamaya gireceğim. Mesela koşuya gidelim. Koşu yayına çıkmak istiyorsak direkt şey yapabiliriz be ya da niye olmadı? Açılmıyor. Neyse. Böyle uygulamalar var. Şöyle uygulamalar var. Mesela şey yapmayacağım. Konu kayboldum. Pusulam mı yok? Apple Watch'ımda var artık. Böyle değişik ayarları var.
Aa, yaptım özelliği. Tamam dur. Aa, kaybolursak şey özelliğini yaptım yanlışlıkla. Tamam, ben şimdi babamı teslim edip geliyorum. Teslim edip geldim. Evet arkadaşlar, arka plana yeni bir şeyler katıldı. Ekipman olarak yeni mouse katıldı. Ve yeni bilgisayara geçeceğim yakında. Bu bilgisayarı bırakacağım. Abone ve kanalıma unutmayın. Bang. Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım.